Selamlar. Bugün size Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği'ne uyguladığı gümrük tarifelerinin, yani Trump'ın AB'ye açtığı ticaret savaşının Avrupa Birliği'ndeki olası sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Bunu size 4 farklı senaryoyla anlatmaya çalışacağım. Birinci senaryoda Avrupa Birliği'nin en az yara aldığı, gayri safi hasılasının sadece %0,2 düştüğü senaryo. Bu senaryoda sadece dijitalleşme, lojistik, bankacılık gibi sektörler sekteye uğruyor. Avrupa Birliği ufak bir sarsılıyor. İkinci senaryoda Avrupa Birliği'nin gayri safi hasılası %0,3 düşüyor ve Avrupa Birliği'ne yabancı yatırımcı gelmek istemiyor. İhracata dayalı sanayilerdeki KOBİ'ler çok zorlanıyor. ABD'ye bağımlı sektörlerde tedarik zincirinin kırılmasından dolayı büyük zorluklar yaşanmaya başlıyor. Üçüncü senaryoda ise Avrupa Birliği'nde deprem yaşanıyor. Avrupa Birliği'nin gayri safi hasılası %0,5 azalıyor ve bu durumda Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakat, yenilenebilir enerji gibi hedefleri rafa kalkıyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin uluslararası arenada norm koyuculuğundan kaynaklanan gücü neredeyse yok oluyor. Ancak sadece norm koyuculuğundan kaynaklanan soft power, yani yumuşak gücü dediğimiz gücü kaybetmiyor, askeri gücünü de kaybediyor. Çünkü burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımlı olduğu, ABD'den ithalatına bağımlı olduğu savunma sistemlerini artık alamıyor ya da almakta zorlanıyor oluyor. Neler bunlar? Uçak parçaları, ileri seviye radar sistemleri ve savunma yazılımları. Dolayısıyla bunları alamayan bir Avrupa Birliği'nin savunması da tehlikeye giriyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin Fransa ve Almanya öncülüğünde NATO'dan bağımsız bir ordu kurma planı da rafa kalkmış oluyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği hem yumuşak gücünü kaybediyor hem de askeri güce erişememiş oluyor ve Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığı daha da artıyor stratejik olarak ve uluslararası aktör olarak. Dördüncü senaryoda ise durum çok vahim. Çünkü Avrupa Birliği'nin gayri safi hasılası %0,7 düşüyor ve bu durumda sadece savunma sanayi, dijitalleşme, yeşil enerji gibi konular, ekonomi ve ticaret ve savunma sekteye uğramıyor. Avrupa Birliği'nin bu sefer içinde sosyal huzursuzluklar baş gösteriyor. Çünkü bu senaryoya göre işsizlik çok artıyor, ekonomik eşitsizlik çok çok fazla oluyor. Özellikle sağ partiler, ki şu anda bile bunun emareleri var, sağ partiler başa geliyor ve Avrupa Birliği sosyal devletlerden oluşan sosyal bir birlik aslında. Bu özelliğini tamamen kaybediyor. Çünkü yeteri ekonomik güce sahip olmadığı için bu eşitlik ve sosyallik anlayışından vazgeçmek zorunda kalıyor. Sağ partilerin ve popülist söylemlerin başa gelmesiyle de Avrupa Birliği'nin sosyal çehresi tamamen değişiyor bu dördüncü ve en vahim senaryoya göre.
Şimdi bunun sonucu olarak Avrupa Birliği'nin geleceği ne oluyor? Bunu daha önce Avrupa Birliği'nin geleceğinin konuşulduğu, eski Avrupa Birliği Komisyon Başkanı'nın da olduğu bir yemeğe gitmiştim. Öyle bir video çekip koymuştum ama çok yüzeysel birkaç maddeyle anlatmıştım. Şimdi biraz daha derine giriyorum. Avrupa Birliği, yani yüzyılın en büyük barış projesi bir krizle doğdu. Tekrar şu an yaşanan bu krizle daha da bir araya gelir, kenetlenir ve entegrasyonda derinleşme sağlanır diyorlar. Daha doğrusu temenniler bu yönde. Çünkü işte Von der Leyen'in, komisyondaki üyelerin, parlamentodakilerin, Fransa ve Almanya'daki otoritelerin konuşmalarına ve sözlerine bakacak olursanız bunu istedikleri yönde emareler görüyorsunuz. Hatta ben en son Avrupa Birliği Federasyonu, Avrupa Federasyonu isimlendirmesini de duydum. Dolayısıyla bu istenen ve arzulanan bir şey gibi görünüyor şu anda. Ancak ne kadar mümkün? Tamamen derinleşmek, tehdide karşı bir araya gelip Avrupa Birliği savunması yapmak, ortak bir savunma birliğine dönüşmek ve stratejik bir otonomiye sahip olmak ne kadar mümkün onu bilemiyorum. Diğer yandan bu tarihin en büyük barış projesi bu tehditlere karşı duramayıp dağılabilir diyenler de var ve bu yönde emareler de aslında görünüyor. Bir dağılma yaşanırsa bunun en büyük sebebi ekonomik eşitsizlik olacak. Bir de savunma ve enerji politikalarında devletler arasındaki çözülme. Bu çözülme yaşanırsa özellikle savunmada ve enerjide Avrupa Birliği'ni bir arada tutmak çok zor. Tabii bunun üstüne demin bahsettiğim milliyetçi söylemdeki sağ partiler ve popülist söylemlerde gelince, çünkü bunların çoğu Avrupa Birliği karşıtı söylemler, Avrupa Birliği'nin dağılması, entegrasyonun sona ermesi de mümkün. Bu böyle imkansız bir şey gibi görünüyor ama bence daha önce İngiltere'nin birlikten ayrılması da imkansız gibi görünüyordu. Ancak böyle bir şey yaşandı. Şimdi sonuç olarak Avrupa Birliği'nin içinde konuşulan bu tartışmalar ve çözüm önerileri ortada. Savunma sanayimizi güçlendirelim, savunma sanayine yatırım yapalım. Özellikle İskandinavlarla bu yazılımlar konusunda bir ortaklık yapalım. Startuplara savunma konusunda önem verelim ve startupları destekleyelim. Bu sayede kendi radar sistemlerimizi, yazılım sistemlerimizi veya savunma konusunda ABD'ye bağımlı olduğumuz ne varsa hepsinden kurtulmayı hedefleyelim gibi çabalar var. Ekonomik açıdan da sosyal devlet olup olmamak konusunda, bu vergilerin arttırılıp arttırılmaması konusunda hep bir tartışma var. Orayı da ayarda tutmaya çalışıyorlar. Ama esasen bunun sonucu ne olur? Dağılır veya tamamen entegre olur demek yerine zaten çok uzun süredir ortada olan bir formül var. Farklı seviyelerde entegre olan Avrupa ülkelerinin bir birlik oluşturması. Yani bu ne demek? Bir çekirdek Avrupa, Almanya, Fransa, Benelux ve İskandinav ülkelerinden oluşan, her yönden entegre olmuş, büyük ihtimalle dış politikalarında ve savunma sanayilerinde de bir ortaklık yaşayan bir çekirdek Avrupa. Bunun etrafında Polonya, Macaristan gibi ülkelerden oluşan bir yarım daire ve en dışta da Güney ülkeleri ve Balkanlar gibi dışlanmış AB üyeleri olur. Şimdi ben Neyi merak ediyorum? Türkiye bu durumda ne yapar? Sizce Türkiye böyle bir durumda ne yapar? Kendini askeri, diplomatik ve ticari olarak nereye konumlandırır? Ve bütün bunların sonucu Türkiye'ye nasıl yansır? Türkiye Avrupa Birliği'nin onlarca yıldır aday ülkesi. NATO'nun ağırlığı en fazla olan ülkelerinden birisi. Bu durumda bu konudaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Amacım kısaca bu senaryoyu netleştirip anlatmak ve yorumlarınızı almaktı. İzlediğiniz için ve aşağıya yorum yazdığınız için çok teşekkür ederim.